Evet beyler, iyi bir galibiyet oldu. Zorlu bir maçtı ama 3 puan aldınız. Neler söyleyeceksiniz?
Aykut başlasın.
Buyur Aykut.
İyi mücadele oldu. İyi başladı. Takımı iyi kontrol edebildim. Birkaç uyarıda bulundum gerekli yerlerde. Takım iyi savaştı, iyi mücadele etti. Herkesin ayağına sağlık diliyorum. Yakın zamanda ben de dönüyorum sahalara.
İnşallah.
Döndüğüm zaman daha iyi olacak.
İnşallah. Serdar sen neler diyeceksin?
Biz takımımızı değiştirdik. Yani 4-5 oyuncumuz şu an yeni geldi. Takım ısınmaya çalışıyoruz. Playoff'lara kadar alışıp o kupayı alacağız.
Var mı söyleyecek?
Evet, bizim amacımız öncelikle kupayı almak. İşte Aykut kardeşimiz, forvetimiz, tek forvetimiz bir ameliyat geçirdi. Geçmiş olsun diyelim öncelikle.
Geçmiş olsun.
İnşallah 15 güne kadar takımla beraber maçlara çıkacak. O süre içerisinde zaten oynamaya devam edeceğiz. Altın kupaya adayız diyelim.
Sen bir şeyler söyleyecek misin?
Daha iyi olmaya çalışacağız.
Peki, teşekkür ederiz. Kolay.